İngilizceye çevireceğimiz cümlemiz yumurtaya alerjim var. Hemen kelimelerimize bakalım. Yumurta İngilizce'de arkadaşlar egg ile ifade edilir. Alerjim var. Bir şeye alerjisi olmak anlamında arkadaşlar İngilizce'de en çok kullanılan yapımız be allergic to'dur. Yani bir şeye alerjisi olmak. Be'den kastımız zaten biliyorsunuz am, is, are yardımcı fiillerimizdir. Ve allergic to. To'dan sonra neye alerjimiz varsa onu yazarız. Hemen gelin bu cümlemizi kuralım. Yumurtaya alerjim var. Kim? Ben. I öznesiyle başlarız. I'dan sonra gelecek yardımcı fiilimiz am, I am ve hemen arkasından allergic, allergic to. Ne alerjimiz var arkadaşlar? Yumurtaya. Yalnız yumurta sayılabilir bir isim olduğu için arkadaşlar, eğer bir yumurtadan bahsetmiyorsak yumurtalar şeklinde çoğul yazmalıyız. Çünkü bir tane yumurtaya değil yumurtalara alerjimiz vardır. Biz Türkçe'de yumurta desek de onlar İngilizce'de I am allergic to eggs şeklinde ifade ediyorlar. Ama bu sayılamayan bir isim olsaydı say ekmek, süt gibi onları direkt yazabilirdik. Ve şimdi sıra sizde. Süte alerjim var, kedilere alerjim var. Cümlelerin çevirilerini yorumlarda bekliyorum.